Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizinle Rise of Kingdoms oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Reklamlarda falan çıkıyordu YouTube'da. Ben de dedim zaten arkadaşlar, video çekmek için bir oyun arıyordum. Dedim bunu bir yükleyeyim dedim, bakayım nasıl bir oyunmuş dedim arkadaşlar. Ben dün indirdim arkadaşlar, oyunu çözmek için biraz oynadım, sonra videosunu çekerim dedim. Oyun Clash of Clans gibi arkadaşlar, hiç anlatmayacağım size, inanın ki 4-5 kere video çektim. Yani bunun videosunu çekmeye çalıştım. Arkadaşlar oyun dediğim gibi Clash of Clans gibi bir sürü medeniyet var arkadaşlar. Zaten YouTube'dan da görmüşsünüzdür, ben uzatmayacağım sıkılırsınız diye. Fazla özelliği, bir sürü özelliği var, şunları da söylemek istiyorum. Yani ayrıntısı var oyunu oynayabilmek için. Mesela şurada bir komutan birlik üyeler var. Buradan hediye kutusu var arkadaşlar. Size biraz tanıtayım, anlatmayacağım çünkü. Yani dediğim gibi çünkü uzun sürer. Oynayanlar bilir zaten. Bu arada bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Önceki videomun altına yorum, bir tane arkadaş yorum yapmış Discord'un var mı diye. Ben de dedim yani istiyorsanız gelebilirsiniz diye bir tane Discord açtım arkadaşlar. Bu videonun altına linkini koyacağım. Unutmazsam yani siz de gelirsiniz arkadaşlar istiyorsanız. Sizinle oyunlar oynayabilirim. Yani ne istiyorsanız dediğim gibi önerin, oynayalım. Neyse arkadaşlar, bunda da Clash of Clans gibi saldırı yapabiliyoruz. Mesela şöyle kubbenin dışına çıksak, yani şehrin dışına çıksak, şu sol altta kaleye bastığınız zaman şehire dönüyorsunuz. Üstündeki şey var arkadaşlar. Büyüteç var arkadaşlar. Ona bastığınız zaman burada barbarlar var, ekin alanı var, tomruk kampı, taş yatağı var. Altın yatağını daha açamıyoruz arkadaşlar. Bunun için ne istiyordu? Altın yatağı toplaman için önce akademide meteoroloji araştırması yapman gerek. Yani bir şeyin kilidini açmamız gerek arkadaşlar. Bunlardan her birine, bu dördünden her birine baskın yapabilirsiniz. Mesela barbarları kazandıkça şimdi ben bu 5. seviye barbarlara kadar bunları yenmiştim. Şimdi 6. seviye barbarlarla kapışacağız. Onlar da burada duruyor. Gördüğünüz gibi. Mesela yendiğimiz zaman gördüğünüz gibi aşağıdaki ödülleri veriyor bize. 10 tane elmas, 1 dakikalık hızlandırma. Oo, o ne? 6 seviye büyük kitabı. 12. Neyse boş ver. Bunlar ne yapıyor lan? Gidiyorlar. Şimdi saldır diyelim bunlara bir. Bu arada bunlar komutanlar arkadaşlar.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Evet gördüğünüz gibi mesela bu 1. Osman arkadaşlar. Bir de bir tane büyük okçu var. O da yabancı.
Benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyüktür.
Çok güzel konuşuyor bu.
Benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak.
Lan nereye gidiyorsun? Bir dakika dur.
Benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyüktür. Benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyüktür.
Tamam anladık senin iraden.
Bugünden itibaren bu topraklar benim adımla anılacak.
Ya hadi kapışın oğlum. Niye saldırmıyor?
Bugünden itibaren bu topraklar benim adımla anılacak.
Abi bir dakika, kapışmıyor bunlar neden? Bir dakika şöyle bir yapsam. İntikal et diyeceğiz.
Benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyük.
Ha tamam. Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi kapışıyorlar.
Benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyüktür. Bugünden itibaren bu topraklar benim adımla anılacak. Bugünden itibaren bu topraklar benim adımla anılacak.
Ok fırlatıyorlar arkadan. Hala bitmedi lan. Aa kaybettik lan. Arkadaşlar şu an hiçbir şey anlamadım. Ben bu savaştan çok karıştık bir şey oldu. Önce bir askerleri şey yapacağım. Burada iyileştiriyoruz, gördüğünüz gibi hastane var arkadaşlar. Buradan askerlerimizi iyileştiriyoruz. İyileştir diyelim. 3 saniye sonra bunlar iyileşiyor. Bir dakika dur. Ha tamam, şimdi üstüne tıklayalım da aldı. Üf, yemin ederim dilim kurudu ya. Bir dakika şurada komutana tıklayalım bir. Burada yetenekler var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir tane de yetenek puanım olsaydı da bunu yükseltecektim. Neyse dur bir şuradan büyük kitabı çıkmıştı bize. Bu XP seviyesi yanındaki şeyi artı tıkladığınız zaman arkadaşlar büyük kitabını kullanabiliyorsunuz bunu yükseltmek için. Şöyle X3 yapalım direkt. Tamam dur bir.
Unfortunately, we have failed to defeat the enemy this time. Our commander will lead the wounded troops back to the city.
Dur bunlara diğer ekiple de saldıracağım. Neredeydi bunlar, dur. Şu alt seviye barbar ara diyelim. Burada bekliyorlar yine. Saldır.
Tüm Avrupa önüm.
İntikal et.
Benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyüktür.
Saldır yeni kıtalar.
Hey there, wanna play a game?
Bununla da saldıralım. Neden birim seçmeden intikal edilemiyor mu? Ne birim abi ya? Şu an hiçbir şey anlamadım arkadaşlar bundan. Neyse dur.
Şöyle saldırıdan sonra mevkini koru diyelim.
Bugünden itibaren bu topraklar benim adımla anılacak.
Arkadaşlar şurada şeyin yanında canı var, gördüğünüz gibi bayağı bir azaldı. Herhalde yine kaybedeceğiz ya. Ölmüyor ki bunlar.
Benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyüktür.
Şu an diğer tarafa çektim bunları. Öldük. Ölmüyor ki arkadaşlar ya. Şuna baksana, hiçbiri ölmüyor. Bayağı bir çoklar bir de. Bunları öldürebilmem için arkadaşlar biraz daha yükseltmem lazım bu şeyi. Bu arada 7 dakika olmuş. Arkadaşlar oyun karışık olduğu için size pek bir şey anlatamıyorum. Dediğim gibi bir sürü özelliği var. Bu neymiş? Subayın önerisi. Bağış yap. Ne işe yarıyor bunu bilmiyorum daha. Burada yaralı askerlerimizi tamamladık. Han diyor. Bunu bir hızlandıralım arkadaşlar biz. Gördüğünüz gibi burada hızlandırmalar var. İnşaat hızlandırması falan. Biz şu an kaç dakikası var? Bunun 18 dakikası var. Biz 15 dakikalık inşaat hızlandırması kullandık. 4 dakika sonra bu tamamlanacak arkadaşlar. Bir de dur, bir sürü birlik var ya. Ondan da 13 tane bir inşa dakikalık inşaat hızlandırması var arkadaşlar. Bundan kullanacağım. 2 tane daha kullandım. Bir tane daha kullan abi. Tamam. Yükseltmesi tamamlandı bunu gördüğünüz gibi. Şu an bir de duvarı yükselteceğiz arkadaşlar. Çünkü daha belediye binasını yükseltmek için duvarı yükseltmek istiyor. Gördüğünüz gibi 6'yı yapmamızı istiyor. Bunu da yükseltelim. 1 saatlik süresi varmış. Şöyle bir yardım isteyelim. Birlik diyorum, yardım. Bizim arkadaş da han seviyesi 4 seviye yükseltme konusunda yardım istedi diyor. Lan biz size yardım ediyoruz, siz de bize yardım etseniz ya. Burada arkadaşlar çekice tıklayarak burada gördüğünüz gibi çeşitli binalar var. Bunları inşa edebiliyorsunuz. Dekoratif falan var. Askeri binalar var ve ekonomik bina. Yani köyün geçimini sağlamak için. Şu an arkadaşlar yapabileceğim pek bir şey yok. Saldırı yapamıyoruz o barbarlara, kazanamıyoruz. Çünkü biraz daha yükseltmem lazım seviyesini. Komutanın. Oğlum başka şeyler yok mudur?
Şöyle biraz daha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada başka oyuncuların kubbeleri, şehri falan var. Ama bunların bazılarına saldıramıyoruz. Çünkü şey diyor, şehri barış kalkanıyla korunuyor diyor. Mesela bunda öyle var. Gördüğünüz gibi. O yüzden saldıramıyoruz arkadaşlar. Bunda 8. seviye olmadığım için saldıramıyorum. Buna da öyle. Ne alakaysa artık onlar 5 seviye, biz 8. seviye olamadığımız için saldıramıyoruz. Burada tomruk kampı falan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları toplayarak askerlerimizi gönderiyoruz oraya. Bunları topluyoruz. İhtiyacım olduğunda ben gönderip topluyorum. Şurada 3 seviyelik var. Buna saldırabilir miyiz? Bunun da şehir balkanı var. Bunun 7 seviye belediye binası. Hepsinde şehir kalkanı koruması var arkadaşlar ya. Barış kalkanı koruması. Oo, burada 10 seviye var. Dur şuna saldırabilir miyiz? Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Hiçbir şey yapamıyorum gördüğünüz gibi. Diğer videolarda bunun serisi gelirse, yani beğenirseniz videoya izlenme gelirse, like gelirse bunun serisini atacağım arkadaşlar. Diğer videolarda gelişmeyle birlikte, yani gelişmelerle karşınızda olacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.